Evet arkadaşlar, bugün Melek'le birlikte mutfağa girdik. Bir şeyler hazırlayacağız. Ne hazırlayacağız Melek?
Bugün pizza yapıyoruz arkadaşlar. Ablamla parti yapmaya karar verdik. Film de izleyeceğiz. Yapacağız da yiyeceğiz de.
Evet, bugün abla kardeş mutfaktayız.
Evet.
Sizlerle birlikte yapalım dedik. Şimdi ben zaten malzemelerin bir kısmını hazırladım. Arkada hazırlar.
Evet.
Şimdi hızlı bir şekilde hemen yapıp, çünkü çok acıktık gerçekten. Melek de antrenmandan geldi. Aç. Ben onu beklerken acıktım. Şimdi hemen birlikte o bana malzemeleri okursun sen. Yapman gereken şeyler olduğunda da yaparsın. Söyleyeceğim zaten. Birlikte abla kardeş pizza yapıyoruz. Evet, şimdi Melek tarifi açıyor. Tariften yapacağız. Ben büyük ihtimalle şu borcamı alacağım çünkü orada hamur yoğuracağım.
Hamur için olan değil mi?
Hı hı.
İki buçuk su bardağı un gerekiyor. Bir paket kabartma tozu.
Şunu al.
Burada yapacağız değil mi? Kabartma tozu.
Ne kadar un?
İki su bardağı.
Ama bir şey diyeceğim. İlk önce sıvıları galiba. Sıvı olan sıvıları söyle.
Sıvı yağ var. Sıvı, yarım çay bardağı sıvı yağ diyor. Bir çay bardağı da yoğurt diyor.
Al.
Yoğurtla sıvı yağ koyalım o zaman.
Yoğurdu ver. Yarım çay bardağı mı ya?
Evet.
Ay bunun da beli ince ama. Ay yarımdan biraz fazla oluyor. İyi ya.
Çok yağlı olur. Bir çay bardağı yoğurt.
Ver bakayım bana kaşıkla.
Kabartma tozunu çıkarıyor.
Dur bir dur. Ve yine kadar hızlı.
Bir tane yumurta, bir çay kaşığı tuz. Ne güzel bir tane yumurtamız kalmış zaten. Tam da geldi.
Yoğurdu al. Şu an açımızı değiştirdik.
Şey, şöyle.
Daha da ışık olan bir yere geldik. Melek böyle yapalım dedi. Şu an suratıma böyle gölge vuruyor ama yukarıda. Bak.
Çok mu?
Evet. Böyle yakına gelmem lazım. Şöyle mi? Mutfağın ışığını ayarlayamıyoruz. Mutfakta daha önce çok çekmediğim için bakalım. Bence bu burada kalalım tekrar.
Tamam.
Yani. Devam ediyoruz. Sıvı yağ koyduk. Yoğurt dedin. Bunları çırpıyor muyuz? Tamam aldık.
Üzerine un ve kabartma tozunu ekleyerek hamuru güzel.
Çırpacağız mı? Bunu yapalım artık.
Sen oradan ne biliyor musun? Malzemelerin ne olduğunu okuma. Yapılışının şeyine bak, oku bana. Bunu tavada yapacağız.
İşte ondan bahsetmemiş ki.
Ben biliyorum nasıl yapacağımı. Sen şey yapma. Sadece malzemeleri. Ver bana kabartma tozunu. Sonra ne koyacaktık? Unu mu? Evet.
Kabartma tozunu ekleyerek hamurunuzu güzelce yoğurun. Bunları
Sen unu iki buçuk su bardağı mı demiştin?
hayır iki. İki buçuk olur, iki buçuk yani.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
İki dedim de iki buçuk.
O tavada yapacağız da bir tane.
Evet.
Bir tane yeter ya sanki bize.
İkimiz de çok açız. Bence yetmeyebilir. İki buçuk su bardağı var. Hı?
O zaman bu malzemeleri de iki koyacaktık.
Bir kişilik bu.
Peki bir şey diyeceğim. Yumurtayı niye söylemedin?
Bir tane diyor zaten.
Tamam, yumurtayı şimdi koymuyoruz mu?
Söyledim ya.
Koyacağız mı şimdi yumurtayı, onu soruyorum.
Hayır, onu sadece bunları söylemiş. Ben sadece burada yazılanları söylüyorum.
Hayır, zaten öncelikle hamurumuzu hazırlamakla başlayalım. Sıvı malzemeleri karıştırmak. Ya sıvı malzemeler diyorsunuz da arkadaşlar, sıvı, yumurta sıvı mı katı mı? Allah aşkına üzerine unu, kabartma tozunu ekleyerek hamuru güzelce yoğurduk.
Sanırım.
Bir şey diyeceğim, aşağıya indiğinde malzemeleri koymuş bu bacı. Koymuş. Aslında var, Instagram'da bir tane bir kadın vardı, atmıştım. Onu açsana. Onu aç bana. O kadın daha doğru düzgün anlatmış. Şu tarifleri azıcık düzgün anlatın. Allah aşkına gerçekten. Bence yumurtayı koyuyoruz.
Bence hepsini koyup e, hamur yapıyoruz zaten.
Valla bence de yani.
Bak koymuş koymuş. Hepsini koyuyor. Unu en son koyuyor büyük ihtimalle. Evet. Unu en son koymuş.
Onun zaten açıklamalar kısmında şey var. Onun kaç koyduğunu söylüyor orada.
Hmm. Hamur için bir yumurta demiş. Üç yemek kaşığı yoğurt demiş. Bir yemek kaşığı zeytinyağı demiş. Bir tatlı kaşığı silme şeker demiş.
Şeker nereden çıktı şimdi?
Bu kadın öyle diyor. Yani Instagram'da bu.
Tamam, onunkine göre yapacağız. Sen, sen şimdi oradaki şeyleri söyle bana.
Tamam. Üç yemek kaşığı yoğurt demiş.
Tarifleri karıştı. Keşke ilk, ilk önce onu açsaydık ya.
Neden elemedin?
Of, elime uğraşamayacağım şimdi. Kafam karıştı çünkü orada şey yap. <laughs>
İşte elemez.
Al, e, ya bir de bunu yaptım ya.
Bu da ne diyor biliyor musun? Bu da bir buçuk su bardağı un diyor.
Tamam, ben halledeceğim, merak etme. Sen bunu yaptın bak.
<laughs>
Senin yüzünden. Senin yüzünden. Annem borcumu kıracağım ya. Tamam, ben halledeceğim şimdi sen.
Ben sosunu hazırlayayım mı?
Hayır, sosunu hazırla, bir hamurunu halledeyim de. Bana hamur okuman lazım yani. <laughs> Hamuru okuyacaksın. Şöyle kaşıkla hamur koy ya. Ben cıvık oldu bu. Buna tuz da koyacağız. Ver tuzu. Keşke tuzu cıvıkken koysaydık. Öykü.
Üstünde un oldu. Dakika bir gol bir de siyah. Evet. Hamurumuzu yoğurduk. Şöyle. Şimdi bunu biz dinlenmeye bırakacağız. O arada da gerçi ben zaten şu iç malzemeleri hazırlamıştım.
Sosun mu?
Evet, sosu hazırlayacağız. Bu şekilde dinlenmeye bırakacağız. <coughs> Sosu için ne diyor onları çıkarsam. Hamuru şöyle dinlenmeye bırakıyorum köşeye. Şuraları bir toparlayayım. Battı. Battı. Ben de battım.
Hmm, salça yok.
Var nasıl yok?
Domates var.
Tamam var.
Ay domates diyorum, biber var.
Var var salça da var. Melek öyle aynı onun gibi büyük var.
Ama biber. Biber değil mi?
Melek zaten orada o salça yeter bize, ne kadar koyacağız ki? Bir yemek kaşığı mı ne koyuyorsun?
Tatlı.
E daha ne o zaman?
Biber. Buçuk yemek kaşığı zeytinyağı diyor.
O zaman ne yapıyoruz? İçi Melek hazırlayacak. Zeytinyağı.
Hı hı.
O biber.
Abla işte onu söylüyorum ya. Küflenmiş onun içindeki küflenmiş.
Saat kaç? O zaman git al salça bir tane ufak. Şey kart sendeydi zaten. Harbiden salça bitmiş. Şu da babamın taktiği. Ama yapamıyorum. Hadi bakalım. Melek markete gidecek. Salçamız bitmiş zaten. İçinde azıcık var. O da küflenmiş. Salça alsın gelsin. Orada zaten büyük bir ihtimalle hamur da mayalanır. Zaten salça sosu da çabuk olan bir şey. Sonra da ben tavada yapacağım. Şöyle. <coughs> Tavam hazır zaten. Yani bana böyle bu büyük tavada bir tane ikimize yeter gibi geliyor ama galiba Melek bayağı acıkmış. Haydi bakalım Melek gelsin, devam edelim. Melek marketten geldi arkadaşlar. Şimdi sosu da Melek hazırlayacak. Şöyle malzemeleri biz oraya hazırladık. Şimdi ne koyuyorsun biliyor musun Melek? Bir yemek kaşığı domates salçası.
Koydum.
İki yemek kaşığı sıvı yağ. Yani zeytinyağı sıvı yağ diyor. Onun hepsini koyma. İki yemek kaşığı dedim, ölçecektin.
Aa, nasıl sen bunu buraya koymuşsun, ben nereden bileyim?
<laughs> Tamam da ölçmeden koydum. Ya saçmalama bakayım. Hayır dur, salça var içinde. <laughs> Ya o.
Ama sen öyle yaparsan ben ne bileyim, öyle deme.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim, dur. Temiz olan yerinden al kaşıkla yağdan biraz. Bakayım hele Allah aşkına ey, ey bakayım. Ey bana doğru eğini görmüyorum ki. Ha bak temiz, daha karışmamış salça. Bardağa dök. Dök dök dök. Dök onu, ey dök salça gelmeden ben onu gene kullanırım bir şeyde.
<laughs> Dök dök.
Bu kadar yeter.
Tamam. Şimdi kaşığa ikiye koy iki kere. Yemek kaşığı dök. Tamam. Bir tane daha.
Tamam, ne fark etti az önce?
Nasıl ne fark etti?
Ondan değil, tam
Şuraya bak. Bir çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı pul biber ve tuz. Ben oraya galiba tuz eklemiş miyim? Eklemişim. Tamam. O zaman şimdi onları kat içine. Ve yarım çay bardağı su ekleyip onu da çırpıyorsun. Çatalla çırpabilirsin. Çatalla ya da öbür çırpıcıyı bulamadık. Çatalla çırp. Küçük çatalla daha kolay çırparsın. Çıp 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 çıp. Aferin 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 aferin. Tamam. İçlerimiz de burada. Ben Melek gelene kadar arkadaşlar. Şöyle hazırlamıştım. Hamur zaten beklemede. Evet, hamur tamamdır. Şimdi biz ikiye bölüp tavada ben onu açacağım. Melek de aksesuarlarını koyacak. <laughs> Zaten şu şekilde şurada. Ama beni takip ettiği için şu an göremezsiniz. Bir saniye. Şu şekilde göstermiştim zaten. Haydi bakalım. Şimdi kamerayı ben Melek'e vereceğim. Annemin şurada spatulası. Annem bunu pasta için almıştı galiba. Hamur böldük. Tam orta oldu bence.
işe yarıyor arkadaşlar. Oldu oldu.
Bunu biri sana biri bana işte, daha ne olsun. Ben sana değil mi ince hamur <laughs> olacak.
İnce olsun. Olacak.
Bir de bir şey diyeyim, çok büyük olmasına gerek olmuyor. Demedim.
Yapabildiğin kadar, açabildiğin kadarını aç işte. Bilmiyorum.
Tavada ilk defa deniyorum. Fırında yaptım da. Var Melek, sırf sen istediğine geçtik bu işlere. Bir der ki ablam beni sevmiyor.
İyi bence.
Bütün salçayı kullanmışsın makarnaya. Bitirmişsin. Ben var biliyorum.
Bu yalan nasıl oldu şu anda?
<laughs>
Cumartesi günü kullandım salçayı. Bugün perşembe.
Ama benim en sonki yaptığım yemeğe ben salça koymadım çünkü.
Tabii ben kullandım.
Nereden bileyim ama desene ki abla ben makarna yaptım. Sen koyuyorsun salçayı, koydun. De ki salça bitti.
Biraz daha vardı sanki. Biber salçasını kullanırsınız diye düşündüm. Yemeklerde çok farklı.
Ben, ben biber salçası sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum.
Biberlerde. Biberlerde yemek salçası sevmiyorum.
Biberlerde yemek salçası sevmiyoruz arkadaşlar.
<laughs> Biberlerde yemek salçası sevmiyoruz.
İyi bence. Ama ortası çok ince sence?
Sonra şöyle yapacağım. Al işte oldu. Daha ne olsun.
Tamam işte. Gayet okey.
Haydi bakalım.
Evet.
Dur elimi temizleyeceğim. Sen süsünü yapacaksın. Aa bir şey diyeceğim, ne yapmadık? Kaşar. Asıl en önemlisi.
Kaşarı unutmuşuz. Ablam şimdi rendeliyor.
Kaşar mı? Lastik mi? Anlayamadım. Bir ben şey diyeceğim. Filede daha şey vardı. Güzel kaşarlar bugün baktım. Hem de Kars kaşarı vardı. Daha şeydi. Dilim şeklindeydi.
Bu otuz altı şeyi nerede?
otuz altı ne be?
Kars'ın plakası ya abla.
Nerede var otuz altı?
Bu otuz altılılık nereden geliyor diyorum. Yani Kars'ın.
Ha, işte onu diyor işte. <laughs>
<laughs>
Neyse.
Saçıma bakın. Ablam bana avatar diyor.
<laughs> Evet, avatar olmuş.
Biraz haklı bu konuda.
<laughs>
Yalan söyleyemeyeceğim yani. Biraz <laughs> garip bir oldu, bir şey oldu yani.
Nasıl yaptın onu?
Ablam nasıl yaptım? Nasıl yaptım arkadaşlar? Boyadım işte. <laughs> Yıkarken bütün saçım mavi oldu yanlışlıkla. Yani bütün saçım değil de saçım birazcık mavi olan kısmı mavi oldu. Kendi saçımın rengi de yanlış bir renk oldu. Anlamadım orayı. Yanlış boya alımı, yanlış boya yapımından kaynaklı.
Neden peki ama neden? Tek başına kendi kafana göre yaptın.
Hayır, boya güzel değilmiş. Öncesinde de aynı şekilde boyamıştım. Ama boyadan kaynaklı.
Aynı boyayla mı boyadın? Hayır işte.
Hayır.
Ama o boyayla olmaz yani, sana diyorum ben. Sormadan kendi kafana göre vermişsin, sipariş gelmiş. Ben yapayım hadi dedim ama da tamam demedin, gittin. Işıl ışıl ışıl insanla yaptın.
Ama benim e, ön dedim ki bu sefer dedim önlerimi de bir yapayım. Önlerimi yapınca komple
Gene bir şey değil mi? Burada çok belli olmuyor. Ben sana diyeyim. <laughs> Ne?
<laughs> rezil oldum şu an.
<laughs> Gerçekten.
Az önce rezil oldum. Ama diplerim çok şey olmuş yani. Önlerimi normalde yapmıyordum. Sadece ensemi yapıyordum ki bu sefer dedim önlerimi de yapayım. Keşke yapmasaydım. Duştan bir çıktım, Şirin Baba olmuşum. Yapacak bir şey yok.
Şişim baba beyaz ama.
Şirin Baba nasıl beyaz? Şirin Baba şapkası beyaz sadece. <laughs> Nasıl bir şeydi şu an?
<laughs> Şişim baba.
Şirin Baba'nın şapkası beyaz.
Her sakalları beyaz.
Kendi rengi. Tam yüzü mavi sonuç olarak.
Ya saç, sakal kıllı bir şey değil mi şimdi?
<laughs>
<laughs> Yemek yapıyoruz ya. Yani sonuçta beyaz. Senin kıllarım <laughs> mavi oldu.
Neyse tam çok saçımı başımı sallamıyorum.
Yani bir zahmet. Mutfaktayız. Tamam hadi bu şeyi de rendeledim. Süslemeye geçelim artık.
Evet arkadaşlar, hadi geçelim. Arkadaşlar. Ablam kaşarın paketine kılıf dedi az önce. Böyle de garip bir ablam var. Sizin de böyle garip ablanız varsa yorumlara. <laughs> Hatırlandı mı o video?
Arkadaşlar sizin kız kardeşleriniz de böyle.
Böyle mi derken? <laughs> Bu nasıl bir ima?
Ve aa, senin yüzünden. Benimkiler bozuk da azıcık. İmalat hatası var.
Bir sen düzgünsün.
<laughs> Tabii ki de en orijinal benim.
Böyle garip ablanız varsa lütfen yorumlara yazın. Kılıfına koyduk ya, hepsini yapacaktı. Hepsini de yapmadı.
Hadi al sana kaşar yaptım. Evet. Tamam, ben sana şimdi çek. Ben, ben sana çekeceğim şimdi.
Göründü arkadaşlar.
Haydi bakalım.
<laughs> Ben sana çekeceğim şimdi.
Süslemesi. Ne? Yapay yor, yapay yor.
<laughs> Evet, bugün edebiyat dersi.
<laughs> Bugün konuşamıyoruz.
Edebiyatını çok yap.
Melek Hanım, Melek Hanım, ne yapıyorsunuz?
Şu anda arkadaşlar sosunu koyacağım. Sonra malzemelerini tek tek koyacağım.
Tamam, ne zaman sosu koymayı düşünüyorsunuz?
Şu an alamıyorum ama sosunu.
Tamam, iyi de kaşık almanız gerekiyor ya hani aşağı çekmeceden.
Ne fark edecek?
Mutfakla bu kadar alakası yok.
Her gün pizza yapmıyorum. Sonuç olarak.
<laughs>
Mutfakla alakam olsa da.
Melek makarna yapmayı biliyor.
En azından.
Oo, fırçayla gelsin.
Bir saniye. Hiçbir şey demedim. <laughs>
Yapamıyorsun.
Gel yap o zaman. Ben böyle yapmak istiyorum şu anda.
Tomur tomur mu kalmış o salça? Bir şey diyeceğim, hepsini dökmeyeceksin değil mi ona? Öbürüne <laughs> kalsın.
Allah Allah. Yok, ben seninkine koymayı düşünmüyorum.
Fırçayla olmadı değil mi bence?
Ama <laughs> şimdi böyle olmaz.
<laughs> Ay.
Evet arkadaşlar. Tomur tomur kalan salça değil de bence biraz kekik gibi olmuş ama
Melek elimle ezdim.
bardakla istedim.
Sen bir dahakine bardakla ezersin. Acıktım haydi yo. Yok, bu sık ateşte pişecek. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu pişince biz bunu yiyelim. Öbürünü yaptığımız ateşe koyarız. O pişene <laughs> kadar öbürü. Onu da yeriz. Bir önceki yaptığımız pizzalar gibi yakmayak da. Bir önceki pizzaları marketten aldık. Meleğin yüzünden yaktım onları ben. Evet. Ne oldu? Bir şey oldu senden ötürü. Ha, patates niye kızartmadık dedim yanına. Bak yine yapam yapmadık.
Evet. Tam onu diyecektim.
Niye yapmadık?
Ama sen de olmuş.
Allah Allah. <laughs> Sen de onu yap şimdi diyor bir de. Tamam, bu pişerken hemen sen soyarsın, doğrarsın, kızartırsın. Sen daha güzel kızartırsın.
Allah Allah, benim mutfakla alakam yok ama.
Evet yok. Bak tavanın kenara taşırdın hep kaşarları. Aynı yere sepiyorsun.
Ya nasıl aynı yere sepiyor olabilir ha?
Tamam, bana da kaşar kal.
Tamam.
Üstüne de tekrar yapacaksın ha. En son. <laughs> Melek açık yer bırakmak istemiyorum.
Ya sen nasıl yapıldığını düşünüyorsun tam olarak?
<laughs>
Mesela şu an ne koysam? Bunları koyayım. En son üstüne şunları koyayım.
Bence ne yap biliyor musun? Mantarı koy. Üstüne sosis, yani düz olan şeyleri koy. O yuvarlak yüksek duracak şeyler en son koy. Nasıl bir tabir? Anladın sen beni. Kız çok yapmışım ben malzemeyi. <laughs> Ne diyorsun?
Ben hiçbir şey söylemek istemiyorum.
<laughs> Bol malzeme. E buraları niye koymadın? Hep ortaya koymuşsun kaşar. Müdahale etmeyeyim, müdahale etmeyeyim dedim. Hadi.
Şimdi ben de elimdeydi ki. Güzel olacak. Tamam, azıcık da şey koyacağız. Salam.
Salam. Bu sucuk.
Vallahi o sucuk değil bence. Öyle sucuk mu olur? Bembeyaz. Şuraya koydum, sos aynı renk.
Hayır, birazcık daha ten rengimsi bir pembe gibi.
Buradan altı tane pizza daha çıkar.
<laughs> Ben mantar seviyorum.
<laughs> Şuraya bak. Manzarlar. Ya ben bunu gerçekten konuşamıyorum. Manzarlar ne ya?
<laughs>
Malzemeler. <laughs> Ya of. Gerçekten.
Videoyu baştan çekmeye şey yapsak hiçbir şey yapamayacağız.
Hemen laf sokuyor şu an Melek bana.
Senin bunu laf sokma anladın mesela. Sadece sen mi çekiyorsun şu an?
Hayır.
Ben de varım, ben de.
Önceden olmayınca videolar hemen başa alıyordum ya. Koskoca videoyu. Onu demiyor musun?
Yok. Ben bilmiyorum, aklıma öyle geldi şimdi. İşte bak, art niyet.
Art niyet. Allah Allah.
<laughs> Art niyet her şeyi bitiriyor arkadaşlar. Tamam, ben çok biber sevmiyorum ya. Böyle kendime göre yapıyorum lan.
Koyduğu şeyleri ben de yiyorum.
Niye bu kadar çok koyuyorum? Bunu süt mısır yapalım bari.
Ne yapacaksın?
Süt mısır.
Süt mısır ne ya? Ha.
Süt mısır bilmiyor musun abla?
Tamam, bir pizzayı Allah aşkına bir karnımızı <laughs> doyuralım. Onların ağzını zaten streçleyip tekrar dolaba kaldırabilirsin ki.
Zeytin tadı güzel mi?
Yarın da sana pizza yedireceğim.
Kahvaltıda pizza.
Şey <laughs> sabah öğle akşam. Sen istedin pizza. Ama şey, zeytin tuzsuzmuş. Bir tanesini ağzına atsana.
Çok da değil. Çok da mükemmel bir zeytin.
Haydi. Çok yavaş. Bayılacağım acıktan. <laughs> Aa, bir şey diyeceğim.
Üstüne de koyuyorduk.
Zeytin sanki az oldu. Şöyle serpiştir ya. Oo, sen var Domino'sun Momino'sun seni işe almazlar ha. Tamam tamam abartma. Ya senin de oradan yok ha.
Zeytin istiyorsun, koyuyoruz.
Sen zeytin seviyorsun diye dedim.
Sen koyuyorsun.
Ben sevmiyorum. Sevmiyorum. Seviyor muyum?
Yok canım.
Bayılıyorum. <laughs> Aa, sana ne aldım onu göstereyim dur. Ta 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 ta. Ne bu sence?
Pizza makarna çeşnisiymiş. He, makarnaya koymam için mi aldım?
Hayır, hemen de makarna pizzaya dökeceğiz.
He.
Normalde söylediğimizde pizza, evet pizza sosu veriyorlar ya yanına.
Yerken mi? Wow.
Hem onu hem de aslında evet makarna yaparken de kullanabilirsin.
Benim direkt makarna.
Melek tamam.
Bakar mısın?
<laughs> Şu an Allah aşkına.
Çok da güzel oldu bu arada.
Dur gösteremiyorum ki kameranın açısını bir öğrenebilsek. Ay valla bundan zor çekeceğim ben galiba vloglara.
Şimdi hamur yiyince biraz şey fazla oldu ama.
Bence güzel oldu. Valla dışarıdaki aldığımızdan daha güzel oldu ha. Şimdi ateşe koyalım. Ateşe koyalım. <laughs> Ateşi icat ettik arkadaşlar. Ateşe koyuyoruz. En kısıkta. En kısıkta.
Ben açayım bir.
Yanıyorum yanıyor.
En kısa bu.
Hayır ya, en kısıklı değil. Ters yöne. Bak şimdi mesela bu yanıyor ya. Kapatmayacaksın. Kapatacağın yöne doğru yapıyorsun. Şöyle. Bu. Bu şeyde. Şimdi kapak vardı. Kapağı versene. Oradan.
Evet, şimdi bu pişmeye yüz tutuyor arkadaşlar şu an. Pizzamız pişiyor. Acaba bir şey diyeceğim. Bir tane daha tava vardı. Büyük. Öbürünü de hazırlayalım. O da öbür tarafta pişe dursun. Sonra da piştikten sonra tekrar devam ederiz. Biz diğer pizzayı da hazırlayalım, yapalım, gelelim. Evet arkadaşlar, diğer pizzamızı da hazırladık. Böyle diğer tavamıza. Şimdi öbürünü şu arka göze aldım şimdi. Bunu da şuraya koyacağım. Böyle çaprazlı şekilde. Çünkü Melek şu an şurada patates doğruyor, patates kızartacak. Pizzalar pişene kadar ben de şuradaki bulaşığı vesaire ve şuraları toparlayacağım. Pizzalar pişene kadar buralara biz halledelim. Piştikten sonra gelelim. Meloş'un patatesleri pişti arkadaşlar. Şu şekilde. Pizzalarımızın biri burada. Biri de henüz pişirmedik. Bu üç tava birden sığmadı aygaza. Şimdi şu patatesleri aldıktan sonra pizzaları koyacağız. Pişecekler. Melek Hanım, Melek Hanım. Patatesleriniz çok güzel görünüyor. Bir de çekebilsek. Bu kameranın açısına alışacağım. Ama nasıl bilmiyorum. Güzel görünüyorlar.
Evet.
Evet canlar. Pizzalarımız pişti. Böyle görünüyor. Ben şimdi onları keseceğim. Sonra da tabaklara alacağız. Ve homini homini yiyeceğiz. <laughs> Ne ay. Canlandı bize.
<laughs>
<laughs> Cız cız ses çıkacak.
Cos cos ediyor.
Ama bir şey değil mi? Bu ikisini aynı anda böyle alamam.
Ne kadar güzel olmuş arkadaşlar. Ben yaptım çünkü.
Bir şey değil mi? Şeyden aldığımız daha iyi. Yani marketten aldığımızdan daha iyi oldu.
Tabii ki de. Ablam alıyor arkadaşlar. Aldı, koydu.
Vallahi çok güzel oldu. Aa, ağzım sulandı.
Mükemmel. Bu video Ramazan'da. <laughs> İzlemeyin.
Ramazan'la alaka?
Ramazan'da izledim ben açıkçası.
Gülme.
Çekemedim anne. Bir de böyle çek.
Iı, yandım. Bence doğrayayım bir daha.
Doğru ya.
Doğrayayım mı? Keseyim mi değil.
Biz bugün konuşamıyoruz.
Böyle. Oy. Vallahi bir şey değil mi? Çok sıcak. <laughs> Buna şey lazım, o ahşap dönenler var ya.
Evet.
Bir şey diyeceğim, bizim o şey yuvarlakta şey yuvar,
Aa, ondan vardı aslında.
Evet işte.
Tamam neyse işte. Tabağı alayım. Bu bence güzel oldu. Ne diyorsun?
Bence de güzel oldu. Ben beğendim.
Yani senin hamurun biraz ince oldu. Tava çok geniş olduğu için bence. Benimki daha tombik oldu.
Bir şey olmaz.
İkisinin tadına da bakarsın.
Böyle de güzel.
Şöyle çevireceğim. Bir alabilirsem. <laughs> Öf, elim temiz.
En yalnız. Ajım.
Allah'ım. Anamız babamız şimdi görecek, diyecek ki bize de yapın.
Anamıza da yaparız, babamıza da yaparız. Evet, bu şekilde.
<laughs>
<laughs>
Bence güzel görünüyor.
Görüntüsü gayet hoş bence.
Bir de şunu çeksene. Şu Göbekli Tepe gibi oldu benim yaptığım.
Ablam biraz malzemesi ortaya fazla yığmış ama gayet okey bence.
<laughs> Tamam, biz şimdi onu da doğrayalım. Tabaklara koyalım. Sonra tekrar devam ederiz.
Evet. Evet, ben şöyle malzemelerimi getirdim. Şimdi ablam da kendininkini getirecek ve yiyeceğiz.
Evet. Salona geçtik. Biz tabaklarımızı aldık. Şöyle. Pizzalarımız. Benimki biraz Göbekli Tepe gibi oldu gerçekten. Bol malzeme olsun. Meloş'unki ince hamur ve Meleğin harika spesiyel baharatlı patatesi. Gerçekten güzel. Evet canlar, biz pizzalarımızı pişirdik. Şimdi gerçekten çok acıktık. Hemen <laughs> yemeği planlıyoruz. Film eşliğinde.
Arkadaşlar tadı efsane güzel olmuş. Yani gerçekten marketten aldıklarımızın kat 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 kat
<laughs> Biz bugün konuşamıyoruz.
<laughs> kat kat daha iyi olmuş arkadaşlar.
Ay vallahi merak ettim. Dur ben de bakacağım.
Gerçekten çok güzel. Her şey kıvamında olmuş.
Evet.
Benimkinin biraz hamuru da ince. Kıtır bir hamur olmuş. Güzel gayet. Ben beğendim.
Benimki biraz tombik hamur olmuş. Şöyle göstereyim mi? Vay anasını sayın seyirciler, yaptık bu işi. Videoyu burada kapatıyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.